Genelde kendi özümüzden koptuğumuz zaman, ayaklarımız yere basmadığı zaman, dengemiz bozulduğu zaman ve en çok da yargılara düştüğümüz zaman, işte o zamanlarda bu olaylar olur. İşte o olaylar da kendine gel, ana dön demektedir. Burada çok önemli bir yasadan bahsedeceğim şimdi. Yaşamımızda devam eden bütün durumlar sen onu sevemediğin için devam ediyor diyor kuantum yasası. Sevemediğin için. Yani yaşamındaki bir sonraki seviyeye geçebilmen gerektiğini hissediyorsun. Mesela Cenab-ı Hak görüyor bu tabloyu. Senin bir sonraki aşamaya geçmen gerekiyor ama geçemiyorsun. Sevemediğin için, sevmediğin için. Eğer sen rahatsız olmadan o durumu sevebilirsen, şikayet etmeden, ıkınıp tıkılmadan, inkar etmeden, şikayet etmeden, günaha girmeden, yani şükredecek olursak biz, sevecek olursak biz, neyse o durum, ondan şikayet etmezsek şayet, o zaman onun faydalarını görürüz ve güzelliklerini alırız. İşte o güzellikleri, o faydaları gördüğümüz zaman da o durumdan özgürleşiriz. İşte o dersi alamadığımız zaman ne yapıyoruz? O derste takılıp kalıyoruz. O derste sınıfta kalıyoruz. O sınıfın hakkını veremiyorsak, o dersleri geçemezsek biz ikinci sınıfa da geçemediğimiz gibi hayat dersleri de aynen öyle işte sevgili izleyicilerim. Özgürleşemiyoruz o durumda. Dersi verirsek özgürleşiyoruz. Ya da o olayın içindeki dersi, hakikati anlarsak, yani ayıkırsak, uyanırsak birden ve gözyaşlarıyla, şükran duygularıyla ağlarsak, yani o zaman o dersi geçebiliyoruz. Onu artık o sınavı bir daha tekrarlamıyoruz. Bunu yapmadığımız sürece e, zihnin bundan özgürleşmeden sen bir başka yere gitsen de orada da benzeri problemleri kendine çekeceksindir. Ve bu böyle devam edip gider. Sen aynı döngüyü kafanda beraberinde götürüyorsun gittiğin yere. Bu düşünce şekli alt bilinç yapısı. Herhangi bir olayı değiştirmek için ne yapayım diye soruyor alt bilinç. Ama üst bilinç herhangi bir şeyi değiştirmek için uğraşmıyor. Bu durumda göremediğim ne? Farklı nasıl görürüm? Nasıl düşünebilirim diye bakıyor. Ve var olan da zaten hep olumlu ve güzel şeyler görüyor. Ve olumlulardan da hep güzel gördüğü şeyi kötü olarak görmüyor ya, oradan da zaten hep güzel şeyler çıkarıyor. Hani Merkez Efendi olayını hatırlayın. Merkez Efendi'nin hocası bütün talebelere bir gün Allah'ın tahtına oturdunuz, neyi değiştirmek istersiniz, dünyayı nasıl yönetmek istersiniz dediğinde herkes işte bir şeyler söylüyor. Hastalıkları kaldırırım, kötüleri, zalimleri, şunları bunları kaldırırım diyor. Ama Merkez Efendi adı o zaman talebeyken Musa Müslihüddin imiş.
Ve Musa diyor ki ben hiçbir şeyi değiştirmek istemezdim, değiştiremezdim. Çünkü her şey merkezine gitsin isterdim. Zaten her şey çok güzel. Olan olması gerektiği şekilde, olan olması gerektiği zamanda oluyor dediği için ona hocası Merkez Efendi diyor. Allah'ım bu idraklerimizi açsın. Gözümüzü, gönlümüzü açsın. Yani şer gibi görülen pek çok hadiselerin içindeki güzel yanları görebilelim inşallah. Bunlar çok önemli hakikatler sevgili izleyicilerim. Ben e, birçok e, kitaplar okuyorum, eğitimler alıyorum, videolar izliyorum. Kendi üzerimde sürekli çalışıyorum, çalışıyorum. Bilincimle çalışıyorum, duygularımla çalışıyorum. İşte akupunktur, hipnoz, E M D R, diğer metotlarla çalışıyorum. İşte Demartini, The Work metotlarıyla çalışıyorum. Sonra e, hemen arkasından bir sınav gönderiyor Cenab-ı Hak. Dur bakalım sen orada mısın? Hakikaten içselleştirdin mi? Öğrendin mi onu? Üzücü bir olay haberi alıyorsunuz mesela. Hemen kalbime bakıyorum. Ne oldu bitti? Üzüntü, öfke, kızgınlık ya da korku mu duyuyorum diye bakıyorum. Herhangi bir duygusal tepki verecek olursam hayır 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 dur sakin ol işte mutlaka onda bir hayır var. O zaten onun için çok hayırlı, o yüzden öyle oldu diyorum ve zaten ondan sonra sakinleşiyorum. Yani seni gıcık edecek başka bir olay ortaya çıkıyor mesela. İşte orada da tek tek aldığın bir bilgiyi uygulamaya koydun mu? Yani bu bilgileri ne kadar içselleştirdin? Evet, bu bilgiyi aldım, öğrendim diyorsun. Fakat bu dersi hemen geçmiyorsun. İlla ki sahada denettiriyor Cenab-ı Hak. Başına bir sınav gelecek, bir olayla yaşayacaksın. İlla ki sınamadan geçiyorsun yani. Gerçekten yaşamında tekrarlayan, hoşuna gitmeyen bir durum varsa yani bu durumda farklı davranman lazım. Ben burada neyi anlamam gerekiyor onu göreceksin. Sevemediğin her şey tekrarlıyor. Bunu hatırla. Seversen problem kalkıyor. Problemi seversem problemi çözebiliyorum. Yaşam orijinal akışında o zaman devam ediyor. Sevmediğin her şeyi sen kendin artırıyorsun. Sevdiğin, kucakladığın andan itibaren o şey zaten sorun olmaktan çıkıyor. O şey senin kafanda sorun olmaktan çıktığı zaman da yaşamında da sorun olmaktan çıkıyor. Ve ondan sonra yaşamın akışı gerektiği gibi akıyor zaten. Sevemediğin şeyi o yüzden tekrar tekrar izliyorsun. Yani kafanda karar vereceksin önce. Eylemlerinde değil. Yani o önce düşüncede başlıyor. Sonra kalbindeki duygulara iniyor. Sonra eyleme geçiyor. Negatif bir şey yapmayı durduruyorsun o zaman. Çünkü sevgi dengeli bir yer. Sevgi noktasına gelince dengeye geliyorsun. Ve orada o an ve olay her şey için şükran duyuyorsun. Şükran bütün kapıları bize açan bir şey. Her şeye şükran derecesinden yaşadığımız sürece yaşam bizi ödüllendiriyor. Şükürden koptuğumuz anda yaşamdan kopuyoruz. Şükre ve hayat amacına odaklanırsak Kafanızda takıntı yaptığınız her şey yok oluyor. Hedefe odaklanıyorsun o zaman. Hayat amacına odaklanıyorsun.